Ey insanlar! Tedavi olunuz. Çünkü Yüce Allah şifasını vermediği hiçbir hastalığı yaratmamıştır. Hadisi Şerif.
Merhaba sevgili Retinitis Pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Bugün sizlere benden çok uzun zamandır istediğiniz Retinitis Pigmentosa ehliyet alabilir mi bu konuyu anlatmaya çalışacağım. Retinitis pigmentosa ehliyet alabilir ya da ehliyet alamaz demeden önce bu videoyu sonuna kadar izleyiniz. Çünkü bu zamana kadar yapılmış, görme kusuru olan arkadaşlar için hazırlanmış en kapsamlı ehliyet videosu olacak. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olabilir, videomu beğenirseniz beğen butonuna basabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Retinitis pigmentosa kişiye özgü bir hastalık. Kişiye özgü hastalık olduğu için görme alanınız, görme keskinliğiniz ya da görme açınız ehliyet almanıza engel oluşturabiliyor. Bu videoda retinitis pigmentosa'yı engelli olarak bahsedeceğim. Çünkü bu ehliyet engelli ehliyeti olarak geçiyor ve engelli ehliyeti almanızın ilk kaidesi mutlaka bir engelli raporunuzun olması. Ve engelli raporunuzu aldıktan sonra bu engelli ehliyetine başvurabiliyorsunuz. Engelli raporu için daha önceden bir video çekmiştim. Kartlar bölümünden o videoyu izleyebilirsiniz. Nasıl engelli raporu alabiliriz ve engelli raporunu aldıktan sonra bu ehliyetimizi nasıl çıkartabiliriz bunu anlatmaya çalışacağım. Başta şunu söylemem gerekirse, siz engelli raporu çıkartırken Ö T V muafiyetinden yararlanmak için çıkartıyorum derseniz bu sizin ehliyet almanıza biraz daha yardımcı olacaktır. Çünkü bu muafiyeti aldıktan sonra daha kolay ehliyet alabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi diyelim ki biz engelli belgemizi çıkardık. Daha sonra tekrardan aile hekimine ya da devlet hastanesine başvurarak ehliyet almak istediğimizi belirtiyoruz ve bize bir dilekçe düzenleniyor. Bu dilekçe ile beraber biz tekrardan İl Sağlık Kurulu'na çıkıyoruz. Heyet toplanıyor ve heyet karar veriyor. Sen ehliyet alabilirsin ya da sen ehliyet alamazsın diye heyet karar verdikten sonra standart olarak bir sürücü kursuna başvuruyoruz. Ama her sürücü kursu direkt engelli ehliyeti veriyor mu onu bilmiyorum. Sürücü kursumuza gidip siz engelli ehliyeti veriyor musunuz diye konuştuktan sonra kursa dahil oluyoruz. Retinitis pigmentosa'da arkadaşların durumu ne olursa ehliyet alabilir ya da ne olursa ehliyet alamaz, sizlere bunlardan bahsedeyim.
Retinitis pigmentosa'da arkadaşların görme alanı çok önemli. Çünkü görme alanınız ne kadar geniş olursa ehliyet alma olasılığınız o kadar artıyor. Bunun yanı sıra görme alanı neden bu kadar önemli derseniz, dikiz aynalarını sürüş esnasında kontrol edebilmek için. Zaten İl Sağlık Kurulu görmemizin herhangi bir sürüş esnasında sıkıntı yaratmayacağını düşünürse bizim için sen ehliyet alabilirsin diye rapor düzenliyor. Resmi gazetede yönetmelik olarak İçişleri Bakanlığı'ndan sürücü adayları ve sürücülerde aranacak sağlık şartları ile muayenelerine dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik kanunu hakkında maddeler halinde görme engellilerin ya da retinitis pigmentosalıların ya da diğer engelli olan arkadaşlarımızın nasıl ehliyet alacakları madde madde açıklanmış. Arkadaşlar, retinitis pigmentosalıların şu maddesi de var. Bu madde biraz umut verici bir madde. Retinitis pigmentosalı olan arkadaşların görme keskinliği ve görme alanı yeterli ise sabah gün doğduktan bir saat sonra ve akşam gün batmadan bir saat öncesine kadar araç kullanabilirler. Yönetmeliği de var. Bunu söylemek istiyorum. Yani retinitis pigmentosalı olan arkadaşların görme alanı ya da görme keskinliği iyi ise tabii ki bunlar ehliyet alabilir. Doktor tarafından sürücü veya sürücü adayının yapılan genel muayenesinde O bendinde görme derecelerinin beşinci maddesinin ikinci fıkrasına uygunluğuna bakılıyor. Ö bendinde görme alanının uygunluğuna bakılıyor. P bendinde renk körlüğüne bakılıyor ki herhangi bir koşul aramadan sürücü olabiliyorlar. E, renk körlüğünün zaten özel gözlükleri var. Bu gözlüklerle beraber renk körlüğü bir nevi ortadan kalkmış oluyor. R bendinde gece körlüğü. Burası önemli. R bendinde gece körlüğü, yani tavuk karası olan arkadaşlar gün içinde yapılan yolculuklar ile sınırlı, yani gün doğumundan bir saat sonra gün batımından bir saat öncesi diye bu açıklanmış. S bendinde derinlik duygusunun normalliğine bakılıyor. Yani gözümüzün derinlik duygusuna bakılıyor. Ş bendinde pitozis, hemipitozis olarak bakılıyor. Bunları açıklayacağım. T bendinde diplopi ve şaşılığa bakılıyor. U bendinde katarakt, afaki, progresif göz hastalıklarına bakılıyor. Ü bendinde monoküler görme, yani snelleneşeli ile görme derecelerinin beşinci maddesinin ikinci fıkrasına uygunluğuna bakılıyor. Snelleneşil dediğimizde karşıdaki yazıları okuyabilme, yani harfleri okuyabilme.
Bunlara bakılıyor ve olup olmadığı yönünde değerlendirme yapılıyor. Peki çok bahsettim bu beşinci maddenin ikinci fıkrasını. Peki nedir bu beşinci maddenin ikinci fıkrası? Görme derecesi Snellen eşeliğiyle ölçülmelidir. Yani karşı taraftaki yazılar e, görme engelliye okutulmalıdır. A bendinin de beşinci maddenin A bendinde birinci grup sürücülerde düzeltmeli veya düzeltmesiz olarak bir gözün görmesi sıfır nokta birden aşağı olmamak şartıyla her iki gözün görme derecesi toplam bir, yani tam olmalıdır. B bendinde ikinci grup sürücülerde düzeltmeli veya düzeltmesiz olarak az gören gözün görmesi sıfır nokta altı ve iyi gören gözün görmesi ise sıfır nokta sekizden aşağı olmamalı veya sağ göz sıfır nokta yedi ve sol göz sıfır nokta yedi olmalıdır. Bunlar tabii ki dereceler değil, benim sol gözüm bir buçuk, sağ gözüm iki diye değil, sizin tahtada okuyabildiğiniz yazıların dereceleridir arkadaşlar. Bunlara, e, bunlara mutlaka açıklık getireyim. Sonra üçüncü bendinde görme düzeltmesi olarak geçiyor bu. Üçüncü maddenin A bendinde gözlükle düzeltme kabul edilir. Ancak araç kullanırken sürücü gözlüğünü takmak zorundadır. Yani gözlük kullanan arkadaşların ehliyetinde gözlüklü yazıyorsa bunlar mutlaka gözlüğünü takmak zorundadır. B bendinde, yani üçüncü maddenin B bendinde e, kontak lens ile düzeltme kabul edilir ancak araç kullanırken kontak lenslerin takılması zorunludur. Dördüncü madde görme alanı. Dördüncü maddenin A bendinde santral yirmi derece içerisinde skotom olmamalıdır. Her iki gözde santral skotom olanlar hiçbir sınıf sürücü belgesi alamaz. Tek gözde santral skotom olanlar ve ikinci fıkranın C bendindeki görme derecesine sahip olanlar monoküler sürücü belgesi alabilirler. Yani gözlüklü ya da kontak lensli sürücü belgesi alabilirler. B bendinde periferik görme alanı. Yatay düzlemde her iki gözde ayrı ayrı görme alanı yüz yirmi dereceden daha az olamaz. yüz yirmi dereceden daha az görme alanına sahip olan sürücü belgesi alamazlar. Ve iki gözden herhangi birinden yüz yirmi dereceden az görme alanı olanlar monoküler sürücü belgesi verilir. C bendinde periferik görme alanı kayıpları yatay düzlemde uzanan üç veya daha fazla kayıp kümesi ya da herhangi bir uzunlukta ancak tek nokta genişliğinde başkaca kayıp alana dokunmayan, yatay hattı kesen ya da yatay hatta dokunan dik uzanımlı görme alanı kayıplarıdır.
Ç bendinde kabul edilmeyen santral görme kayıpları bir. Santral yirmi dereceye kadar olan alanda küme şeklinde veya tek nokta tarzında kayıp olmamalıdır. Hemianopsi ya da kadranopsi uzantısı olan santral görme alanı kayıplarından, buraya dikkat, gece körlüğü, glokom, retinop-, e, retinopati gibi organik ve ilerleyici tabiatlı olan hastalıklarda görme alanı defektlerinde normal binoküler görme alanı şartı aranır. Binoküler homonium ya da bitemporal defektler, hemianopik ya da kadronopik defektler sürüş için güvenli kabul edilmez ve bu şahıslar sürücü olamaz. İki gözü olanlarda derinlik duyusu olmalıdır. Monoküler olanlarda en az üzerinden bir yıl geçmiş olmalıdır. Buraya dikkat. Gece körlüğü olanlar gün doğumunun bir saat sonrasından itibaren gün batımından bir saat öncesine kadar araç kullanabilirler. Renk körlüğü olanlar herhangi bir koşul aranmadan sürücü olabilirler. Yani bunları tek tek açıklıyorum arkadaşlar. Yani renk körlüğüm var, ben ehliyet alabilir miyim? Tabii ki alabilirsiniz. Pitozist, hemipitozist. Bunları açıklayacağımı söylemiştim. Görme derecesi ne olursa olsun iki gözünde tam pitozisi olanlara sürücü belgesi verilmez. Tek tarafı pitozisi olup pupili yani göz bebeği kapalı kişiler monoküler gibi işlem görür. Monoküler veya binoküler kişilerde ameliyatla düzeltilmiş veya ameliyatsız olarak hemipitozisi olanlarda üst kapak kenarı primer pozisyonundayken göz bebeklerinde üst kenarlarına kadar iniyor. Fakat göz bebekleri alanını engellemiyorsa ve görme dereceleri ikinci fıkraya uygun ise sürücü belgesi verilir. Diplopi yani monoküler dahil ve paralitik şaşılığı olanlara görme dereceleri ne olursa olsun sürücü belgesi verilmez. Diplopi tanısı konulduğu anda sürücü, sürücü belgesine el konularak üzerine Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bildirilir. Tedavi ve diplopi ve paralitik şaşılığın düzeltilmesi durumunda uzman tabibin kanaati ile sürücü belgesi verilir. Şaşılığı mevcut olup da binoküler görmesi olan ve görme dereceleri ikinci fıkradaki şartlara uygun olanlara sürücü belgesi verilebilir. Katarak hastalığında her bir grup için asgari standartlar mevcut olmak koşuluyla Tıbbi görüş doğrultusunda ve tıbbi kanaatle öngörülen aralıkta muayene ve kontrolleri yapılmak üzere bu maddenin ikinci ve üçüncü fıkralarındaki şartları taşımak kaydıyla sürücü belgesi verilir. Afaki. Tek veya iki taraflı afaki olanlara ikinci grup sürücü belgesi verilmez. Tek veya iki taraflı afak olanlar ameliyattan altı ay sonra bu maddenin ikinci fıkrasının A bendindeki görme şartlarına sahip iseler birinci gruptaki sürücü belgesi verilir. Pseudofaklar görme dereceleri bu maddenin ikinci fıkrasındaki şartlara uygun ise sürücü belgesi alabilirler. Progresif hastalıklar, görmeyi zamanla azaltabilecek hastalıklarda, yani katarak, makula dejenerasyonu, retinopatiler gibi görme durumu ikinci fıkradaki şartlara uysa dahi bu sürücülerin muayeneleri yılda bir kez tekrarlanır. Şahsın tek gözü varsa, diğer gözü yok ise veya sadece bir gözünü kullanabiliyorsa, diğer gözde görme yeterli değilse, bu da ikinci fıkranın A bendi monoküler vizyon var ise, görme gücü kriteri gören gözün en az bir numara görme keskinliği olmalıdır. Görme alanı şahsın yatay görüş alanında yüz yirmi dereceden daha az olmamalıdır. Eğer şahıs herhangi bir nedenle hayatının herhangi bir döneminde tek gözlü monoküler olma durumuna gelmiş ise olayın üzerinden en az bir yıllık adaptasyon süreci geçmeli ve sonunda şahsın yüz yirmi dereceden daha az olmamak koşuluyla görüş alanına sahip olduğu saptanmış olmalıdır. Yani dikkat ediyorsanız ehliyet alabilmemiz için ya da ehliyet alabilmeniz için en az yüz yirmi derece şartı var arkadaşlar. Monoküler kişiler birinci grup sürücü belgesi sınıflarından alabilirler. Ama ambulans, resmi veya ticari araç kullanamazlar. Kendileri açısından konulan kurallara uyup uymadıklarının denetlenmesi için sürücü belgelerine monoküler kodu yazılır ve trafik polisleri de bu monoküler koda bakarlar. Kullanacakları araçların içinde sağında ve solunda olmak üzere en az üç adet ayna bulunması zorunludur. Sürücü belgesi aldıktan sonra her yıl bir göz tabibinden sağlık raporu almaları zorunludur.
Kullanacakları araçların azami hız sınırları yerleşim yeri içinde elli kilometre, yerleşim yeri dışında bin dokuz yüz doksan yedi tarihli ve yirmi üç bin elli üç sayılı resmi gazetede yayınlanan Karayolları Trafik Yönetmeliği'nin yüzüncü maddesinde belirtilen hız sınırlarından on kilometre daha az olmalıdır. Yani yüz yirmi ise yüz on, doksan ise seksen kilometre, e, mutlaka olmalıdır. Evet arkadaşlar, sizlere yönetmeliği okuyarak gerçek bilgilere dayanan verileri paylaşmaya çalıştım. Çok fazla emek sarf ettim ve bu emeğimin karşılığı olarak bir beğeni hak ettiğimi düşünüyorum. Bu videoyu beğenerek videoma destek olabilir, dediğim gibi kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Göz kusurları olan arkadaşlarım ve retinitis pigmentosa'da olan arkadaşlarım ehliyet alıp alamayacağını anlatmaya çalıştım. Yani uzun lafın kısası retinitis pigmentosalılar ehliyet alabilir. Buna heyet karar verir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.